Abi ilginçler. Bak, suçluya suçlu, suçlu olmamış kişiye de suçlu demek <clears throat> hukuken her ikisini birbirine karıştırır ya. Ya insanlar bunu ben bunu anlatamıyorum.
Objektif açıdan henüz daha yargılanması bitmediği için Musa Orhan'a tecavüzcü diyemezsin.
Zanlı dersin.
Tecavüzle suçlanan diyebilirsin ki Musa Orhan tecavüzle de suçlanmıyor. Sevgilisine cinsel saldırıdan suçlanıyor. Bak tecavüzden değil.
Zanlı kimdir? Bak, şahit kimdir?
Bir bu.
Zanlı kimdir? Hükümlü kimdir? Bunları bu millet bilmiyor.
Bunlar bir umurlarında da değil abi. İsim verecek, tamam bitti. Zanlı şey falan. Hem savcı hem yargıç hem avukat hepsi kendisi olacak.
Ya
İpini çek diyen öldürecek. Bunlar böyle bir yargı şey istiyorlar sistemi.
işte ben de hep onu diyorum ya, insanların nasıl avukatı değilseniz diyorlar ya, ben kimsenin avukatı değil, babamın bile avukatı değil.
Sosyal medya yargıçları.
Kimsenin de savcısı olma o zaman, bırak. Kimsenin savcısı olma. Olayı anlatabilirsin, haberi anlatabilirsin. Dediğin gibi mesela şu suçtan dolayı yargılanıyor diyebilirsin. Ama suç isnat etmek ne? Bunu sen yapamazsın. Bunu hakim yapar.
Ya bir de bunu oyuncu oyuncu yapıyor. Ben hani Twitter hesapları falan yapsa neyse, bunu meşhur adamlar yapıyor. Şu haberdeki Ece Üner kadının adı herhalde. O yapıyor ekibiyle. Tetikçilik yapıyorlar. Hedef gösteriyorlar.
Aynen, bir de karşım bak siz suç işliyorsunuz deyince sen tecavüzcüyü mü savunuyorsun oluyor. Kardeşim ne alaka?
Evet, bana da aynısını dedim. Sen feminist grup tayfalar toplanmış. Ben Twitter'da biraz münakaşa ettim bunlarla. Ve onlar bana hakaret ediyor. Ben işte şeyle, raporlarla, adli raporlarla, hukuksal işte hukukun evrenselliğinden falan bahsediyorum. Onlar geliyorlar bana işte senin bilmem sesini şöyle yapayım, senin tipini şöyle yapayım falan. Onlar böyle geliyorlar. Bizim feministlerimiz de böyle. Çok demokratlar biliyor musun? İşte senin şeyini ele geçireceğiz.
İyi.
Beni Twitter'a şikayet etmeler falan dedim. Birader gerçekle yüzleşeceksin. Beni linç edemiyorlar zaten.
Sen
Çünkü benim 15 pardon 20 bin tane takipçim var Twitter'da. Organikler yani. Boşuna durmuyorlar orada. Ben bir şey dediğim an herifler her yeri basıyorlar anında. Asker gibiler böyle.
<laughs>
Şimdi öyle olunca kuduruyor bunlar. Çünkü alışmışlar çete halinde böyle linç edip susturmaya. Ben orada tek başına yargı dağıtınca bir de yargı dağıttım, yargı dağıttım dedim yani. Yargı şeyini, yargı hakkındaki o raporlar var ya, ben şeye de ulaştım ya, bunu inceleyen doktora ulaştım. Kıza otopsi yapan falan inceleyen doktora ulaştım ben. Altında imzası var ya bu raporun.
Aha, evet.
Doktora ulaştım, sordum. Evet dedi, dediğin gibi dedi. Gayet doğru dedi. Tecavüz izine rastlanmadı dedi.
Tecavüz falan yok.
Tecavüz izine rastlanmadı dedi.
Bak ben sana bir şey bak.
Baktım herife, ben şimdi Instagram şeyini söyleyeyim, kapatmıştır belki de.
Aha.
Yayıldı çünkü. Herif muhalif bir adam zaten. Herif muhalif bir adam.
Şey ama sonuç
Yani öyle birinin emriyle birini koruyacak biri de değil yani.
ama sonuçta doktor yani sonuçta <laughs> Hipokrat yani işte yani.
Abi ya Hipokrat yemini falan var yani onu gel bunların teorisine inmen gerekiyor ya işin İşin kötü yanı o. Ne kadar boktan olursa olsun o teori inmen gerekiyor en temeline, çürütmen gerekiyor en temelinden. Bizi yoran da bu zaten. Onları sallıyorlar abi. Her gün bir iddia, her gün bir iddia, her gün bir iddia. Sen oradan çürütmeye çalışıyorsun. Çünkü bilimsel ilerliyoruz. Bizim hatamız o. Biz bilimsel ilerliyoruz. Diyoruz ki tam iddia ne? Karşı iddia bu. Şundan dolayı olamaz diyoruz falan, boş boş uzatıyoruz. Ama o ne yapıyor? Tek bir cümleyle, tek bir tagle, tek bir haberle karalayacağını karalıyor, bitireceğini bitiriyor.
Aynen. Tek bir haber yazıyor. Bu tecavüzcü bitti. Hadi bakalım sen de otur burada temizle.
Şerefsiz tecavüzcü bitti. Şimdi otur anlat. Sen de ki oradan işte uzun uzun anlat.
Aynen.
Yok efendim böyle değil, bu mesajlar sahte, işte şöyle adli rapor falan. Ne diyorsun lan sen? Tecavüzcü diyor. Bitti, konuyu kapattı.
Bitti aynen. İşte ben de buna karşı çıkıyorum.
<laughs> Bitti, konuyu kapattı.
Sen bunu böyle söylediğin zaman biz o zaman biz nasıl savaşımızı yapacağız? Biz nasıl gerçek tecavüzcülerin bu ülkede yargılanmasını ya da ceza yatmasını sağlayacağız?
İşin kötü yanı da o yani. Yani iki ucu şeyli değnek gibi yani. Sen tam ortada kalıyorsun.
Aynen. İşte benim dediğim örnek gibi yani içeri atarsan işte diyecekler ki Türk Silahlı Kuvvetleri Kürt kızlarını tecavüz ediyor. İçeri atmasan diyecekler ki ordu şunu kır.
İçeri açığa aldılar şimdilik. Şimdilik açığa aldılar, dondurdular diyelim herifi. Adam bunu şey olarak kullanıyor. Tecavüz olmasaydı, tecavüzcü olmasaydı niye açığa aldı onu?
Ya. Hayır. Aynen.
Sen suçladığın için adam iyilik yapıyor hatta TSK. Diyor ki şimdilik bir açalım, yargıyı bekleyelim diyor. Sen onu kabul ediyorsun açığa almasını. Demiyorsun ki TSK bunu kötülük yaptı açığa aldı. Onu kabul ediyorsun açığa aldığını. Ona okey diyorsun. Karşı çıkmıyorsun. Ama TSK'nın yargıyı bekleyin demesini kabul etmiyorsun. Diyorsun ki satın aldı devlet falan. Nerede satın alıyor devlet? Nerede satın almıyor? Anlatabiliyor muyum?
Aynen. Aynen. Aynen.
İşine geldiği yerde devlet, yargı, tutuklanmalar. İşine gelmediği yerde zulüm, foşik bilmem ne. Böyle olmuyor abi bu işler.
Abi işte dediğim gibi yani konu öyle bir noktaya gelecek ki abi bir tane yüzbaşı var mı? Bir tane yüzbaşı kafayı taktın. Gönder içerisine bir tane 19 20 yaşında bir kız bitti.
Yapacaklar zaten ha, bu altyapısı. Ondan sonra diyecekler ki bak Musa Orhan olayı budur. Musa Orhan olayı altyapıdır. Musa Orhan olayı milletin beyni kolektif olarak kazımalarının sebebi budur. Yarın öbür gün ister muhalif olsun, ister görevini yapan suçsuz insanlar olsun, bir tane askeriyede sevmedikleri kişileri anında tasfiye edip linç ettirecekler.
Aynen. Hem de halka yaptıracaklar.
Bu sefer yaptıkları kimse demeyecek ki. Tabii halk kendi halkı yapacak zaten. İşin kötü yanı o ya. Nasıl Fethullahçılar yaptı zamanında, sol gericiler yaptı. Bunlar da aynı şekilde yapacaklar. Sevmediği adamı, Alparslan suçu neydi mesela? Çocuk sırf Afrin'e gitmişti. Tek suçu buydu. Tek suçu buydu. Afrin operasyonunda bulunması. Tek suçu buydu adamın. Omuz omuza değdi bir kızla diye. Bitirdiler adamı. Yarın öbür gün terörle mücadelede başarılı olan kişilere diyecekler ki tecavüzcü. Çünkü mabatlarını yakıyor olacak.
Aynen.
Tecavüzcü diyecekler. Kimse de sorgulamayacak. Yargı da korkacak. Baskı olacak üstlerine.
Hatta şey bile olmasa gerek kalmayacak. Bak hani ben dedim ya kız gitti falan. Ona bile gerek yok. Bu tecavüzcü bitti.
Bu tecavüz diyecek.
<laughs> Bitti.
Bir tane trend topic yapacak. Aha Musa Orhan olayı gibi.
Ha.
Seni şerefsiz seni.
Mahkeme olmasa bile gerek yok. Olaya bile gerek yok.
Diyor ya, mahkeme kalkacak, yargı kalkacak, hukuk kalkacak ortadan. Sosyal medya yargıçlarımız olacak bizim.
Aynen.
Kim daha iyi trend topic yapıyorsa şu an zaten öyle. Devlette de öyle. Devletin içerisinde bile güç çekişme yapan tipler, gruplar TT üzerinden savaşıyorlar.
Aynen. Bence
Twitter bir rapor yayınladı ya Twitter. Okudun mu? %80 gündemlerin yalan, bot.
biliyorum biliyorum. Bot, zaten o yüzden birçok hesap kapatması yaptı ya Twitter. Vakti zamanında.
Ya kapattı, işaretledi zaten. Bot aynı bizim şey gibi. Benim Spotify olayım var, meşhurdur bilirsin. Bu Spotify'da dinlenme çalınmaları, bot hesaplar, rapçiler, onların PKK'ya desteği falan, uzun hikaye. Burada da aynı şekilde ortaya çıktı. İzlenmelerde bot, Twitch'te bot, YouTube'da bot. Birileri ciddi manada kafaya taktığı, retweetler bot, birileri kafaya taktığı zaman istediği şekilde suni gündem belirleyebiliyor.
Retweetler bot. Aynen.
Artık o kişinin insafına kalmışız.
Aynen. Yani ya kimin ne yani bir kişinin klavyesinin ucundayız ha. Ve bu ülkenin bütün
Klavye dili de değil ha bak, dili de değil. Klavye tweetinde.
ve işte klavyesinin ucundayız abi. Kimin ne olduğu da değil.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi hatta bak. Eğer ki yargıdaki arkadaşlar ciddi manada iyi bir şey, şu an çok büyük bir sınavdalar. Çünkü korkuyorlar Ezgi Mola'dan falan. Meşhur olduğu için, destek aldığı için.
Aynen.
Barodan şundan bundan görevden alınır diye korktukları için. Ezgi Mola'yı en ağır şekilde yargılama, yani en ağır dediğim yasalara göre en ağır şekilde suçu neyse hiçbir destek vermeden olduğu şekilde, çünkü suçu açık ve beyan, iki tane suçu var.
Aynen.
Bir tanesi hakaret, bir tanesi de tecavüzcü iftirası atması. Çünkü şu anda iftira, yargılanmadı bu adam. Şu anda tecavüzcü değil. Zanlısı diye geçiyor ve tecavüz zanlısı da değil. Bu arada bak bir daha dikkat çekiyorum buraya. Adam tecavüzden yargılanmıyor. Kız arkadaşına cinsel saldırı yaptığı iddiasından yargılanıyor. Niye bu iddiadan yargılanıyor? Kız intihar ettikten sonra mektup bırakmış. Nereden çıktı bu mektup? Kızın babası getiriyor. Ben bunu diyor buldum 3 gün sonra. Kızın babasının bunu yazmadığı ne malum? Kızın intihar ettiği ne malum? Terör cinayeti olmadığı ne malum? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Şimdi konuşacak bunlar.
Aynen.
Yarın bunun terör cinayeti olduğu çıkacak. Ben eminim, bu benim subjektif fikrim. Çıkacak ortaya. Bu sefer bunların sesi soluğu kesilecek. Ben de diyorum ki ya şerefsizsiniz işte. Bu olduktan sonra susacaksınız. Çok iyi biliyorum. Susacaklar. Hiçbir şey yokmuş gibi hayatlarına devam edecekler. Örnek dedin ya. Örnek verelim mi? Adana'daki Muhammed Reşit çocuk. Muhammed Reşit'e ne oldu biliyor musun?
Biliyorum. 13 yaşındaki değil mi?
Muhammed Reşit, bilmeyen arkadaşlar için 17 yaşında bir çocuk.
Kız. Evet. Aynen.
Fakir bir aileden geliyor. Fakir bir aileden geldiği için çalışıyor. Okulunu da tam yapamıyor. Açıktan okuyor. Çalışıyor çocuk. Bir gün gidiyor yine günlüğünü aldıktan sonra evine gidecek artık. Böyle anlatıyorum. Niye böyle anlatıyorum? Çünkü tanıyın, ölen kişiyi tanıyın diye. Annesi engelli, babası sıkıntılı. Eve para lazım, çocuk çalışıyor. Genç yaşta başlamış çalışmaya. Evde iş yerinden çıkıyor, adımını atıyor, şırak bir silah sesi. Çocuk öldü. Kim öldürdü bunu? Bir tane kızın babası. Allah Allah. Şimdi bu çocuğun bakış açısı bu. Biz gelelim yukarıdan kuş perspektifinden bakışına, değil mi? Bu çocuğun bakış açısı.
Aynen.
Bir gün vuruldu, öldü, bitti. Bir tane kız 13 yaşında, 14 yaşında kuzeniyle ilişkiye girip hamile kalıyor.
Bu ortaya çıkacağı zaman da kuzenini şey yapmak, sıkıntıya sokmak istememek için bak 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 <laughs> kuzeni sıkıntıya girmesin diye babasına diyor ki, çünkü hastanede ortaya çıkıyor bu. Bana diyor şu şu şahıs diyor tecavüz etti Muhammed Reşit'i. Muhammed Reşit tanıyor mu? Yok, hayır. Hiç görüştü mü hayatında? Hayır. Hiçbir ilişkileri yok. Tamamen ezik dediğimiz bir çocuk olduğu için, yani arkasında kimse olmadığı için onu suçluyor bu kız. Niye? Çünkü sorumluluk almıyor. Ben yaptım demiyor. Bak bu da çok önemli. Kız ben korkuyor morkuyor diyorlar da korkmak değil o. Çünkü ortaya çıkmış zaten. Suçu üstünden atmak istiyor. Cinsel ilişki girdiğini kabul etmiyor. Diyor ki ben tecavüze uğradım diyor şu şahıstan.
Evet.
Sonra efendim sosyal medya yargıçlarımız bizim çıkıyorlar gündeme. Bunu tabii sana anlatmıyorum. Buradaki arkadaşlara anlatıyorum. Sen olayı biliyorsun çünkü.
Biliyorum, biliyorum.
Bizim sosyal medya yargıçları çıkıyorlar gündeme. Trend topic, küfür, ana avrat, o politik sayfalar falan var ya. AKP'lisi olsun, CHP'lisi olsun diye.
13 yaşında kıza tecavüz etti.
3 yaşındaki kıza tecavüz etti. Şerefsiz, ahlaksız, senin ananı avradını, senin sülaleni, senin sıfatını çocuğa küfürler yağdırıyorlar. Çocuğa küfürler yağdırıyor. Çocuğun haberi yok bir şeyden. <laughs> Bir şey yapmadığı gibi. İlişkisi de yok. Tanımıyor da. Çocuğun hiçbir günahı yok. Tek bir günahı var ne? Twitter'dakilerin canı öyle istedi diye. Twitter'dakilerin canı bugün adalet dağıtmak istedi. Değil mi?
Evet.
Ondan sonra bunun babası kalkıyor bu Twitter'dan aldığı gazla gidin, çünkü o da var ya, hemen bu olay olunca ne diyorlar? İdam diyorlar. Kısasa kısas diyorlar. Öldürelim, vuralım. Niye? Bu da şeydir. Yargıyı kaldıracağız artık. Medeniyetten tamamen uzaklaşıp Purge'daki gibi olacak. Herkes kafasına göre birini öldürebilecek. Git öldür onu, ölüm hak etti, ölüm hak etti falan filan. Babası gidiyor yapıyor denileni. <laughs> Sosyal medya söylüyor bunu. Git yap öldür diye. Babası denileni yapıyor. Gidiyor öldürüyor. Çocuğu öldürdükten sonra testler ortaya çıkıyor ki öyle değilmiş. Bu çocuk tutuklanıyor bu adam. Çünkü öldürdü ya birini.
Evet.
Tutuklanırkenki fotoğrafları yine bu sosyal medya trolleri tarafından yayılıyor. Ne diyorlar bu sefer de? Sana helal olsun. Adam gibi adam. Tecavüzcüyü öldüren adam. Sen adamın dibisin. Reis, kral. Bu tweetler hala duruyor bak. Bu tweetler hala duruyor. Zaman zaman ayarlayın. Zamanla ayarlayın. Şimdi değil. Çünkü ortaya çıktıktan sonra yine gözyaşları döken de bunlar. Zamanla ayarlayın. O Twitter'dan tweetlere bakın. Helal, reis, kral, adam. Buna ceza vermeyin. Sayın Cumhurbaşkanı bu adama ceza vermeyin. Bu adama ceza vermeyin. Bu adam gitti tecavüzcüyü öldürdü. Adamsın, kralsın, büyüksün falan filan. Öğrendik ki olay öyle değilmiş. Çocuk affedersin önünün arkasından konuşuyoruz. Bok yoluna gitmiş.
Masummuş çocuk.
Çocuğun hiçbir günahı yokmuş. Tanımıyormuş bile. Tanımıyormuş bile. Bir gün evinden düşün, çalıştın, eve gideceksin. Belki yemek yiyeceksin. Şırak kafadan kurşunu yiyorsun. Öldün. Niye? Niye öldün? Neden öldün? Twitter'da birileri istedi diye.
Sosyal medya hakimleri istedi diye. İdamını ve onlar verdi.
İstedi diye. Canları öyle istedi. Evlerinde oturup belki televizyon izleyip çerez gömerken istediler diye.
Aynen.
Sen ölmek zorundasın. Onlar istedi diye. Onlar çünkü tanrısal bir varlık. Onların dediği olacak. Sonra bir de öldüren adama da özgürlük istiyorlar.
Bak yargının, hukukun böyle delindiği başka bir ortam yok. Bu şerefsizler bir de kendilerini şey sanıyorlar. Çok adaletin şeyi timsali sanıyorlar böyle kendilerini. Ulan biz bir şey biliyoruz da diyoruz ki bekleyin bir yargılanmayı diye. Ben orada da aynısını söyledim. Yine bana söylediler. Sen nasıl bir şerefsiz bir adamsın ki 13 yaşındaki çocuğa tecavüz edildi. Bunu savunuyorsun dediler bana. Dedim oğlum bekleyin. Bekleyin yargı bitsin. Ondan sonra hep birlikte sövelim, sorun değil. Bekleyin be. Yok hayır. Öldürttüler çocuğu. Sonra katili aklamaya çalıştılar. Sonra petition var ya, biliyorsun değil mi? Petition açabiliyorsun. İmza topluyorsun.
Evet. Aha.
Petition açıyorlar. 25 bin kişi imza atıyor. Adam salınsın diye. 25 bin kişi imza atıyor. Katili salınsın diye. 25 bin kişi.
Sonra ortaya çıkıyor ki
Düşünebiliyor musun? Sonra ortaya çıkınca bu sefer haber yapmıyorlar bunu önce. Kısa kısa. Adana'da şok. Hayır abi, Adana'da şok diye değil. İftira attığımız ve öldürttüğümüz çocuğun suçsuz olduğu ortaya çıktı. Böyle yapacaksın haberi.
aynen öyle. Aynen öyle.
Bu Ece Üner falan var ya, bu Show TV'de falan böyle büyük büyük konuşuyorlar ya böyle.
25 bin azmettirici diyebilirsin bile.
Azmettiriciyiz. Hepimiz biz şerefsizler topluluğu olarak diyeceksin. Biz Twitter şerefsizler topluluğu olarak bir çocuğu öldürttük. Şimdi de suçu üstümüze alamıyoruz. Kapatmak <laughs> üstünü kapatmak istiyoruz konu.
Aynen.
Böyle. Bu şekilde.
Olan çocuğa oldu. Çocuğun ailesi.
Öldü gitti çocuk ya. Muhammed Reşit çocuğun adı. Gidin bakın. Öldü gitti çocuk. Suçsuz günahsız yere. Hiçbir alakası yok. Tanımıyor bu insanları. Sırf sosyal medyadan istediler diye öldürüldü.
Bir de üstüne üstlük.
Sonra bir de öldüren adama özgürlük istediler. Sonra bu bokların hepsi ortaya çıkınca da üstünü kapatmaya çalıştılar. Kapattılar telefonlarını, yattılar aşağı, yediler yemeklerini, girdiler duşlarına. Tamamen hayatlarına devam ettiler. Bir başka olaya kadar.
Aynen ya. Bir de çocuğun annesi hastaymış ya.
Bu kadar basit abi.
Annesi özürlü.
Hasta hasta kadın. Kadın çok zor durumda. Ben hatta bu olayı video yaptıktan sonra şey düşündüm, yani bir yardım falan bir şey toplasak diye. Çünkü <laughs> işte çok süper. Yani biz mükemmel bir milletiz. Adamı, çocuğun babası çocuğu öldü gömmüş adam çocuğunu suçsuz yere. Adam mahallede barındırtmıyorlar, iş yaptırmıyorlar. Sen tecavüzcünün babasısın diye. Taşınmak zorunda kalıyor adam. İşsiz, para yok.
Kızın sevgilisi ceza aldı mı diye sormuşlar. Suçu yok ki kızın sevgilisinin. Ha, belki şey suç olabilir.
Yok abi yok, öldürülen Muhammed Reşit'in babası.
13 yaşında bir kızla cinsel ilişkiye girmek suç.
Adam, yani o olsa yine bir şey anlarsın. Temel var dersin. Çocuk tanımıyor bunları. Çocuğun kendisi zaten 17 yaşında.
Yok, gerçekten hamile bırakan.
O onun kuzeni, onun ailesi gitsinler kuzenini linçlesinler. O adamın şeyini de açıklamadılar. Kimliğini falan. Kendi ailelerinden ya.
Aynen.
Kuzeni bir de ensest var ortada.
Hem ensest var hem de 13 yaşında kız çocuğuyla cinsel ilişkiye girmek suç.
13 yaşında. Kendi aileleri olduğu için ama kapattılar işi. O çocuğu öldüren adam gitsin abisine veya kardeşine artık hangisindense ona hesap sorsaydı.
Sahipsiz çocuğu öldürmek kolay. Sonra Muhammed Reşit'in ailesi çok zor durumda. Annesi engelli.
Kadın daha kötü hasta oluyor.
Çocuk da ölmüş. Daha da kötü hasta oluyor. Babası çalışamıyor. Çünkü mahallede barındırtmıyorlar. Diyorlar ki senin oğlun tecavüzcüydü diyorlar. Halbuki yok. Öyle bir şey yok. Ama bizim halkı biliyorsun. Bir kere o tweetler atıldı mı bitti.
İşte ben hep buna karşı çıkıyorum ya.
Bitti sen.
Hep buna karşı çıkıyorum. Arkadaşlar birilerini karalarken ne olduğunu bir düşünün ya. Ya kimsenin hakimi, yargıcı olmayın.
Sonra ama neydi bu çocuğun günahı? Neydi bu çocuğun günahı? Kimseyi tanımıyordu. İşte Tolga Ağar suçlanıyor şimdi. Sorun yok. Üstü kapatıldı. 140 muhalefette de var bir sürü. 140 Journos'ta falan filan veya sizin anlattığınız bu ateizm derneğinde falan kapatılıyor üstü. Herkes herkesi kapatıyor.
Ha,
Herkesin herkesi var. Sahipsiz biri olduğu zaman da yallah.
gerçek tecavüzcü de bana iftira attılar ateist oldum diye Kanada'da yaşıyor. Hadi bakalım.
Diğeri öyle. Bir tanesi iktidarda kuvvetli, diğeri muhalefette kuvvetli. Tecavüzü örtüyorlar üstünü. Ama bu Muhammed Beşir gibi sahipsiz insanlar şırak diye öldürtülüyor. Bir de küfür yiyorlar öldükten sonra üstüne.
Aynen.
Niye? Sahipsiz çünkü. Sahibin olsa, kuvvetli olsan sen de bir şekilde. Ya bundan işte biz o yüzden ne diyoruz? Hukuk diyoruz. Kimse sana sahip çıkamasın.
Ya hukuk herkese lazım dedim ben defalarca, hukuk herkese lazım.
Hukuk herkese lazım. Adalet herkese lazım. Kimse sana sahip çıkamasın.
Lazım.
Şimdi Musa Orhan'ı ezmek kolay. Musa Orhan dayısı mayısı yok. Tanıdıkları yok. Ben araştırdım biliyorum. Yok kimsesi bunların. Öyle sade bir tane ülkücü takılan bir tip. Yok bunların tanıdığı falan.
Ya işte. Ya zaten bir uzman çavuş dediğim gibi gerçekten böyle bir tecavüz işi yapsaydı, gerçekten böyle bir şey olsaydı kim korur Musa Orhan'ı? Bir tane uzman çavuş alırsın içeriye, başka bir uzman çavuş alırsın. Ülkede işsiz mi yok? Yani bu hani adam hani bir ne bileyim bir iktidarın bir kardeşi olur, yeğeni olur, bilmem nesi olur ya da ne bileyim işte büyük üst rütbeli bir subay olur, önemli bir mevkilerde bir devlet memuru olur ya da bir müsteşar olur, bir müsteşarın yeğeni olur.
Evet. Evet. Evet.
Dersek ulan tamam.
Bakanoğlu olur.
Ha, bakanın bir yeğeni olur, akrabası olur, illa o da olmaz. Ya dersek ulan bak kendi akrabasını koruyor filan. Lan kim? Uzman çavuş, uzman dedi ya, Er gazinosundan yemek yiyen adam. Yani,
Yok abi kimsesiz yok. Emin ol olsa bu kadar sürmezdi zaten yargılayı. Medya hemen derdi suçsuz diye.
aynen.
Medya onu yapmak yerine gömüyor daha çok. Şimdi bu Musa Orhan'a diyorlar ki ben Musa Orhan'ı tanımıyorum. Ben ülkücü değilim. Ben Musa Orhan'la aynı ideoloji yakınında bile değilim. Meslektaş değilim. Bir şey, hiçbir şeyimiz yok Musa Orhan'la. Hiçbir şeyimiz yok. Ben Musa Orhan'ı savunmak zorunda da değilim. Savunmuyorum da zaten. Ben hukuku savunuyorum. Çünkü hukuk bize net bir şekilde kurallar koymuş, bir ortam koymuş. Neyin ne olduğu belli. Burada tartışmaya açık bir şey yok. Burada Ezgi Mola'nın yaptığı hakarettir ve suçlamadır. İki tane suçtur. O diğer hukukçuların buna sahip çıkması rezilliktir. Bu habercilerin de tetikçilik yapması ayrı bir rezilliktir.
Aynen.
Kamuoyu oluşturmaya çalışıyorlar çünkü.
Öldü.
Nasıl bir dünya olacak? Nasıl bir dünya istiyorlar? Aha Muhammed Reşit olayındaki gibi. Ne olacak ama bu sefer?
Ben bir şey...
Muhammed Reşit olayında adam tutuklandı ya, öldüren adam. O tutuklanmayacaktı. Yani asla gerçek ortaya çıkmayacaktı. Muhammed Reşit tecavüzcü olarak ölmüş olacaktı. Öyle bir Türkiye istiyorlar. Öyle olacak.
Aynen.
Hedef göstereceğiz, öldüreceğiz, sonra bir de suçsuz ilan edileceğiz.
Ya asıl o hani tecavüze uğrayan, asıl tecavüze uğrayan kızları öldürüyorlar böyle yaparak.
Çünkü o kızlar gerçekten tecavüze uğrayanlar bunlar yüzünden kendi haklarını arayamaz hale gelecekler.
Tabii. Tabii.
Çünkü herkes kamuoyuna şimdi bu şekilde baktığı zaman ya o zaman şimdi diyeceksin ki gerçekten tecavüzcü olan adam bana iftira attılar.
Tabii. Tabii.
Bana işte şey yaptılar. Ben muhalifim diye yaptılar. Ya da ben işte iktidardayım diye yaptılar. Ya da işte ne bileyim şundan dolayı yaptılar, bundan dolayı yaptılar diye bahane uyduracak. İşte efendim o kız bana şöyle yaptı, o bana böyle yaptı. Mesela şu kızın olayındaki gibi. O kız gibi bana iftira attılar. Mesela kendini Muhammed Reşid'in yerine koyacak. Masum bir insanın yerine koymaya çalışacak.
Hı hı hı.
İşte ben o ya masum insanlara masum, suçlulara suçlu.
Diyorum ya bu ne, güzel bir deyiş vardır ya. Atla it izi birbirine karıştı diye.
Aynen öyle olacak işte.
Derler ya, çok basit bir şey yani. Çok basit bir şey. Belli neyin ne oldu. O yüzden hukuk önemli abi. Hukuk herkesi eşit derece yargılayacak. Bağımsız da olacak. Hukukun bağımsız olmadığı yerler de var. Biz ona da karşıyız. Bazı gerizekalılar anlamıyor galiba. Biz böyle deyince diyorlar ki ya hukuk çok mu bağımsız? Ben bağımsız, her yerde bağımsız demiyorum. Müdahale edilen yerler var özellikle politik konularda. Ama bizim çalışmamız gereken, idealize etmemiz gereken şey herkesin hukuk önünde eşit olmasının, senin de kamuoyu toplamak için birini iftira atmaman. Budur.
Hukukun önüne geçmemen. Herkes hukukun önüne geçmezse zaten hukuk doğru düzgün çalışmaya başlar.
Aynen. Ama sen işte bunlar, sen ben benim gibiler yapar bunu. Bunlar yapamazlar. Çünkü bunlar iktidarcı da olsa muhalefetçi de olsa pisliğe bulaşmışlar bir yerde.
Aynen.
Savunma işine. Anlatabiliyor muyum? Taraflı adamlar, objektif değiller. Savunuyor kendinden olanı.
Aynen.
Kendinden olanı savunuyor zaten, partizan olmuş o adam. Nasıl beklersin ki ondan objektif bir yargılama? Yapamaz.
Çok son söyleyeceğim bir şeyler varsa benim artık sorum kalmadı. Ya çok soru geldi de soruları sorarsam birkaç kişiye haksızlık yapmış olacağım diye kimsenin sorusunu sormayayım.
Ya örnek verilen bir şey söyleyeyim sana. Ben örnek şimdi okumadım chat'i de.
Tamam.
Örnek vereyim bir şey. Ben bunu deyince diyorlar ki işte diyor Uludere'de, Roboski'de diyor şu kadar insan öldü diyor. Sen diyor yargı hukuktan bahsediyorsun. Dedim okudun mu bu olayı? Uludere olayının ne olduğunu, yargılama sürecinin nasıl döndüğünü.
Yani
Önemli değil diyor. Bir kelle görmek istiyorum ben diyor. Birinin kellesi kopsun.
<laughs>
Anladın mı? Birinin kellesi kopsun. Olay ne? Şimdi ortada bir tane Amerikalıların istihbaratı var. Amerikalılar diyorlar ki bizim dronlarımız, Türk dronu değil bunlar. Bizim dronlarımız patikada 30 kişiyi keşfetti. Bu patika terör patikası. Teröristler kullanıyor bunu. Bunlar teröristler, alın size istihbarat. İstihbarat geliyor birime. O birim başındaki kişi, olan kişi de Fethullahçılıktan tutuklandı. Diyor ki emir vereceği yere bakın diyor bize bilgi geldi, aynen bu koordinatları gidin vurun diyor. Yani orası gözlemlenmiyor, incelenmiyor. Gidiyor bu koordinatlar vuruluyor, sonra ortaya çıkıyormuş ki kaçakçılık yapan insanlarmış bunlar. Terörist değillermiş veya terörist olmadıkları söyleniyor. Sonra ne oluyor bu iş olduktan sonra? Bu işe karışan herkes hakkında dava açılıyor, açığa alınıyorlar ve şu anda yargıları görülmeye başlanıyor. Sorun nerede? Sorun diyor ki ben diyor emri yukarıdan aldım. Emri alan diyor ki ben diyor istihbaratı şuradan aldım. Hepsi yargılanıyor. İşin sonu Amerikalılara geliyor. Amerikalılar ilk başta istihbarat verdiklerini kabul etmelerine rağmen sonradan bu olay tabii büyüyünce
Hı hı.
Ha, OBS yeniden bağlandı. Tamam. Şu anda bağlantıda bir problem yok. Son söylediklerini tekrar alabilir miyiz?
Aha, nereden başlayarak? <laughs>
Amerika Birleşik Devletleri istihbaratı önce kabul etti.
Amerika bir önce kabul başta bunu okuyabilirsiniz.
Sonra
Belgeleri var. Biz verdik diyor. Sonra bu iş böyle büyüyünce işte skandal oldu, işte katliam var falan filan olunca biz bu işe karışmak istemiyoruz diyorlar. Bizim istemiyoruz diyorlar. Bizim alakamız yok diyorlar. Yargı şu an o noktada. Yani kimden geldiğini bulması lazım yargının. Kafasına göre şimdi o düğmeye basan çocukları suçlayamazsın çünkü onlara emir gelmiş, yapılmış. Sırf siz rahat edin diye bu insanların kellesini koparamazlar. Anlatabiliyor muyum? Onlara emir gelmiş, onlar onu işlemişler. Emri kim verdi? E bakıyorsun Fethullahçılıktan tutuklanmış adam zaten. Bu konuda da hesap veriyor. Şu anda yargısı görülüyor. O da diyor ki ben diyor Amerikalılardan aldım diyor. E şimdi hadi git Amerikalıları yargıla bakayım.
aynen.
Veya bak yargılamana da gerek yok. En azından şey ol, adil ol. Roboski Roboski diyorsun sürekli. De ki Amerikalılar verdi bunu. Onları da aynı şekilde suçlu gör. Diyemiyorsun çünkü oradan para akıyor sana. Destek geliyor.
Yayını yaklaşık 3,5 saattir <laughs> çok düzgün bir şekilde götürüyorduk. Gitti geldi yayın bir kere. Kusura bakmayın arkadaşlar. Senin söylediğinle ilgili ben bir ekleme yapayım.
Buyur.
Türkiye'de hukuk yok diyorlar. Hukuk yok, biz hukuk yapalım. Bu daha hukuksuzluk.
<laughs> Yani hukukun içinde hukuk.
<laughs> Yani hukuk yok, hukuku biz yapalım demek daha büyük bir hukuksuzluk yaratmak demektir. Hukuk yoksa hukukla ilgili gerekli atılımları yapman lazım. Bak mesela o işte tecavüz edilen kızlar. Bazen bu kızların haklarını savunulmadığını düşünüyorsun. Ezgi Mola için ya da onun ünlüler için söyleyeyim. Paranız var. Kıza bir, yani bu olay için söylemiyorum. Mesela böyle bir tecavüz olsun. Kıza avukat ayarlayın. Kızı belki aile baskısı vardır. Aile baskısından kurtarın. Kıza bir kalacak bir yer verin. Kıza bir hayat verin. Kıza bir gelecek verin.
Tabii tabii tabii.
Kızın davasını takip edin.
Aynısını söyledik abi. Senin bu söylediğinin aynısını ben bu Samsun'da bir darp olayı yaşandı.
Aynen.
Aile içi şiddet diye geçiyor bunlar. Ben dedim ki artistlik yapmayın. Hani artistlik yapmayın Twitter'dan. Yok şuna şöyle asarım keserim var ya bizim iç boşaltmamız, rahatlamamız.
Aynen.
Bunu geçin. Aha dedim size eylem planı. 5 tane böyle tweet plat halinde eylem planı sundum. Dedim ki istatistikler olarak öldürülen, darp edilen kadınların birçoğu daha evvelden de polise alarm etmiş oluyor. Yani polise bilgi vermiş oluyor. Ben şu an dayak yiyorum diye.
Evet.
Polis ama diyor ki bu aile içi şiddettir. Aileye karışmayalım. Bu defalarca bu sabit raporlarla. Demek ki sorun neredeymiş? Sen polisleri eğitip gerek sempozyum gerek emirle demen gerekiyor ki size bir telefon geldiği zaman aile içi şiddet falan demeyeceksiniz. Hemen araya gireceksiniz. Bunun eğitimini vereceksin. Bunun eğitimini verdikten sonra şu an %70'ini engel olabilirsin kadın cinayetlerinin. Sadece bu.
Aynen. Aynen.
Sadece bu. Bunu yapman için de hiçbir engel yok önünde. Politik olarak baskı yapabilirsin. İktidar partisi mesela şey diyecek değil sana. Ya bizim işimize gelmiyor bu falan diyecek değil. Yapar ne var? Reklamını da yapar bir sürü. Ama sen bunun için bir şey yapıyor musun STK ile?
Ya hiçbir şey yapmıyor.
Yok.
Ya
Sen ne yapıyorsun? Biri ölüyor, fotoğrafları yayıyorsun. Allah belanızı versin. Devlete şöyle yapayım, buna şöyle sokayım falan, affedersin. Öyle yani. Buna böyle, şuna böyle. Ondan sonra kapat, kapanış.
abi bak şöyle yapıyor. Atıyor abi tweetini. Bu da biçim devlet nasıl şey yapıyor, tecavüzcüyü koruyor, şerefsiz bilmem ne. Sonra gidiyor devletin kanalına, ver bakalım bana şey bölüm başı 500 euro, 1000 euro, 1500 1000 euro ne kadar alıyorsa artık. Şu kadar fahiş bir para.
Artık para.
E ne yapalım?
Oyna.
Devam, devam, ben devam. Yani işte yani. Tamam, madem devletin yaptığını düşünüyorsun, niye devletin kanalında oynuyorsun o zaman? Yani bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Ha, ya madem böyle bir düşün.
Diyorum ya abi.
Madem böyle bir düşün.
Öyle bir eylem planı yok adamın. Adamın sunduğu bir şey, alternatif yok.
Abi
Çalışması yok. Umurunda değil. Adam diyor ki yaş bir... Ben hatta tahmin ediyorum ki yani cinayet olduğu zaman seviniyorlar böyle. Olsun da yani bir gaz verelim, bir ortalığı ayağa kaldıralım, bir şeyler yapalım.
aynen yani <clears throat> şunu anlatmaya çalışıyorlar herhalde diye düşünüyorum. Ben aklımda öyle geçiyor. Belki ben çok iyimser düşünüyorum diyebilirsin. Ya işte biz tecavüzcü, işte halk tecavüze karşı şeydir. Biraz böyle hani hassastır.
Tepkisi var.
Ha, hassastır.
Hassas. Namus konusuna.
Ben de ünlü birisiyim dur ya. Aa, ben böyle bir olaya nasıl kayıtsız kal? Ben şey değilim hani apolitik değilim. Kayıtsız kalamam. Yaz.
Hı hı hı.
Tecavüzcü şerefsiz. Bitti bu kadar. Yani yaptığı bu. Yaptığı bir tane tweet göndermek. Bunu ben 4 yaşında kızım var. Onu öğretsem o da yapar. Sen bir fark mı yaratmak istiyorsun? E tamam. Konuşabiliyorum.
Evet, Discord çalışıyor. Ben duyuyorum seni.
Evet, Discord çalışıyor. Her şey çalışıyor. OBS bağlantıyı kesip kesip kopartıyor. Herhalde bize artık yayını bitirin demek istiyor.
Yani <laughs> galiba oraya gitti.
<laughs> 4 saate yaklaşıyoruz çünkü. Neyse yani çok da şey yapmanın bir anlamı yok. Artık zaten söyleyeceklerimi söyledik. Yani çok, o kadar çok konuya değindik ki.
Evet.
Bunu bir daha ikincisini yapalım ya. Valla ben çok çok hoşuma gitti Erlik seninle yayın yapmak.
Şart. Mutlaka. Benim de, benim de, benim de.
Son söyleyeceklerim varsa onları alalım, sonra da kapatalım.
Vallahi hepsini toplayalım. Bence bu olaylardan konusu Ezgi Mola'nın yargılanmasını istiyorum.
Evet,
Bu kadar basit. Yargılandığını görmek istiyorum. İnşallah böyle bir suçsuz ilan edilip de başkalarına da örnek olmaz. Çünkü ileride bütün sanatçılar başlar bu işe sonra. Sonra biz bunun önlemini alamayız da. Artık kim sanatçılarla arasını iyi tutuyorsa o gündemi belirler, o yargıyı belirler. Aman bak bu çok tehlikeli bir olay, ben söyleyeyim. Çok tehlikeli bir olay.
katılıyorum.
Çok tehlikeli bir olay.
Kesin kesinlikle
Hukukun altı oyuluyor. Şimdi deme bana hukuksuzluk falan var diye. Politik konularda vardır da. Yani az biraz olanı da kaybetmek de bir absürtlük geliyor bana.
aynen kesinlikle katılıyorum. İnsanların hayatlarını karartmak pahasına. Suçlu olabilir, olmayabilir. Bunun kararını sen, ben ya da işte veremeyiz.
Versin. Bir de bak diyelim küçük bir şey yapalım. Manyağın biri gaza geldi. Ezgi Mola, Ezgi bacım sen bana emir verdin. Aldı silahı gitti vurdu Musa'yı. Öldü Musa. Nasıl değerlendireceksin bunu şimdi hukuksal olarak?
Hadi bak.
İşte vurmuş ya baba.
Bir de kahraman ilan ederler.
Baba vurmuş ya işte.
Ya suçsuz vurmuş, bir de kahraman ilan ederler. Ya suçsuz çıkarsa yine. Ya şey çıkarsa bu işin arkasından bir töre cinayeti.
Neyse şey yapalım. Ya da şeyden kaynaklanıyor herhalde. Ya OBS sisteminden kaynaklanıyor ya da başka bir şeyden bir sorun var.
Galiba OBS bazen kafayı yiyor böyle.
Aynen. Bence OBS kafayı yedi. Bize kapatın bunu <laughs> diyor. Ya da Ezgi Mola bir şey yaptı benim bilgisayarıma.
Evet.
<laughs> Olabilir.
Ezgi Mola video satakları yapıyor.
Tamam. Çok teşekkür ederim Erlik katıldığın için.
Ben sana teşekkür ederim.
İkincisini yaparız büyük ihtimalle. Zaten irtibatlıyız. Artık Discord'dan konuşuruz seninle.
Tabii.
Kendine iyi bak. Katıldığın için çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Siz kendinize iyi bakın.
Hadi görüşürüz. Bay bay.
Teşekkürler.